Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Geçmişe ışık tutmak amacıyla oluşturulan anılar abartılı bir anlatım içermez. Konunun ilgi çekici olmasına özen gösterilir. Anı yazıları tarihin kendisidir. Anılar da belli bir plan dahilinde oluşturulan yazı örneklerindendir diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda geçmişe ışık tutmak amacıyla anılar oluşturulur. Bu doğru. Abartılı anlatımı yoktur. Olabildiğince gerçekçi kelimeler gerçek anlamda kullanılır. Bu da doğru. Konunun ilgi çekici olmasına özen gösterilir. Yani sıradan da işte bugün kalktım, elimi yüzümü yıkadım, kahvaltımı yaptım, giyindim, okula gittim gibi değil de tabii ki ilgi çekici olması gerekiyor. Belli bir planı olmak zorunda, giriş gelişme sonuç gibi ama tarihin kendisidir ifadesi yanlış. Sadece tarihi anlamamıza yardımcı olur diyoruz. Tarihe yardımcı olur diyoruz ama tarihin kendisidir ifadesi yanlıştır. Cevabım Denizli. Bu eserlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Anabasis, Babürname. Anı türünde yazılmış ilk örnekler olması. Bu doğru arkadaşlar. Şimdi Anabasis tabii ki anı türünde dünya edebiyatında ilk anı örneği. Babürname de Babür Şah'ın biliyorsunuz ki bizde yani Türk edebiyatındaki ilk anı örneğidir. Dünyada ilk anı diyoruz. Diğeri de bizdeki ilk anı örneği. Anı türünde yazılmış ilk örnekler olması cevabım A şıkkı. Aynı kişi tarafından mı yazılıyor? Değil. Türk edebiyatına örnek olmaları, aynı konuyu ele almaları, aynı zamanda oluşturulmaları, bu da değil arkadaşlar. Cevabım A. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Diyaloglardan yararlanılmıştır. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar işte diyalog, karşılıklı konuşma demek. Doğru. Şimdi öyküleyici anlatım var. Yani öykülemeye başvurulmuş ki hikayelerde, romanlarda zaten öyküleyici anlatım var. Bu da doğru. Üslup kaygısı gözetilerek yazılmıştır. Şimdi bakalım üslup kaygısı gözetilmiş mi? Yani yok, gayet normal bir şekilde herhangi böyle bir edebi kaygı ya da edebi dil vesaire kullanmaya çalışmamış arkadaşlar okuduğumuzda metni. Mesela koca çimen tepesine vardı diyor, vererek atla Conk bayırına, orada cephanelerin, yani böyle bir savaş temasını gözümün önüne getirmiş ama üslup kaygısı yok. Cevabım C şıkkı olur arkadaşlar. Çünkü yani burada daha samimi, içten anlatım var. Samimi, içten anlatım olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Yorum cümleleri kullanılmıştır. Evet, yorum cümleleri var arkadaşlar. Çünkü zaten öznel cümlelerin hepsi yorum cümlesidir. Mesela serbestçe ilerliyordu. Kime göre? Serbestçe neye göre? Ya da işte düşman bana askerlerimden daha yakın.
Yoksa bu içgüdü ile mi bilmiyorum diyor. Mesela bütün bunlar yorum cümlesidir. Neden sonuç cümlesi örneklendirilmiştir diyor. Bakalım hemen. Mesela bakın şurada ne diyor? Askerlerine orada kısa bir dinlenme vererek atla gidemediği için yanındakilerle yaya olarak Conk Bayırı'na geldi. Conk Bayırı'na neden yaya olarak geldi? Bakın atla gidilemediği için, şu ifadede nedir? Nedendir. Neden sonuç cümlesini de bulduk. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabımız gördüğünüz üzere C şıkkı olur.